<laughs> Bu fabrikada eğlence yüzde yüz garanti altında. Cesaret, beceri, zeka. İşte bu özellikleriyle buldu Aslan Max formülü. Dünyaya eğlenceyi yaymalıyız arkadaşlar. Nasıl mı? Çok basit. Eğlenerek. Unutmayın, eğlence bulaşıcıdır. Eğer biz eğlenirsek tüm dünya, herkes eğlenir. Ve bir şey daha unutmayın. Hepimiz biriz. Eğlencenin mucitleriyiz.
Max, Max, sen de Max'la.
Eğlencenin gizli formülünü keşfetmeye, hatta üretmeye istekliysen o zaman doğru yerdeyiz. Aslan Max Eğlence Fabrikası'na hoş geldiniz. Eğlencenin bir dünya formülü var. Formülün mucidi Aslan Max, cesaret, beceri ve zeka ile tasarladı bu formülü. Dünyanın bu formüle ihtiyacı var eğlence üretimi için. Ama üretimin devam etmesi için de yeni mucitlere ihtiyacı var. Birazdan Mucitler Kulübü adayları gelecek aramıza. Kaybetmek üzeresiniz.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya.
bir otuz beşte bu etabı kazanıyor. Şimdi o zaman üretimi başlatmak için çalışsın motorlar, dönsün çarklar, mucit adayı aslanlar katılsın aramıza. Haydi.
Hey! Aslan Max. Hey! Aslan Max.
Hey! Aslan Max.
Birinci vardiya. Renginiz gördüğünüz üzere sarı. Sen neden o tarafa bakıyorsun da bana bakmıyorsun acaba? Sevdiniz mi fabrikayı?
Evet.
Sen mesela okulda ne yapıyorsun? En çok hangi derste eğleniyorsun?
Matematik.
Sana şunu sormak istiyorum. Evde eğlenmek için ne yaparsın?
Hmm. Piyano çalarım.
Oyun oynarız.
Futbol oyunu. Ne oyunu? Araba yarışı.
Öyle bir şeyler.
Araba yarışları. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bilim adamı.
Bilim adamı. Niye? Keşfetmek için.
E, icatlar yapmak için.
İcatlar yapmak eğlenceli olabilir mi?
Evet.
Birinci vardiya. Koyun bakayım ellerinizi. Onlar gayet hazır. Ellerini koymalarından belli. Bir, iki, üç, birinci vardiya. Bir, iki, üç, birinci vardiya. O zaman sırayla siz de yerlerinizi alalım. Haydi.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera.
Eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
Şimdi eğlence varsa biz de varız dediler. Neymiş efendim birinci vardiya? Biz daha iddialıyız dediler. Onlar geliyor. Mavi takım ikinci vardiya. Haydi buraya.
Hey! Aslan Max.
Hey! Aslan Max.
Hey! Aslan Max.
Bir bakın bakayım rakiplerinize birinci vardiyaya. Ha? Hazır mısınız yanlarına oturmaya?
Hayır.
Evet. Hayır mı? Hazırsın, hazır o zaman. Ama ondan önce söyleyin bakalım. Sizler eğlenmek için neler yapıyorsunuz? Mesela sen okulda en çok eğlendiğin ders ne? Ya da okulda seni en çok eğlendiren kişi kim?
Valla en iyi arkadaşım Hasancan.
Hasancan'a selam göndermek ister misin?
Olur.
Hadi o zaman şuraya doğru Hasancan'a bir el sallayalım. Hasancan, seni de bekliyoruz. Peki sen?
Voleybol oynarım.
Voleybol kaç kişiyle oynanır?
İki.
İki mi? Tenis mi bu ya? On iki. Altı, altı. Bir de file. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Sizin gibi olmak istiyorum.
Ne olmak? Müzisyen mi olmak istiyorsun? Müzikle mi uğraşmak istiyorsun?
Hayır.
Yoksa fabrikanın genel müdürü mü olmak istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Şaka.
Bir sonraki genel müdür sensin. O zaman koyun bakayım ellerinize. Geliyorlar, sıkı durun.
Bir.
İki, üç, ikinci vardiya. Haydi sırayla ellerinizi arıyoruz.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
Ve ikinci vardiya da yerini aldı. Sizler buradan oldukça küçük görünüyorsunuz, çok uzak görünüyorsunuz. Ben nasıl görünüyorum buradan? Görünmüyor muyum?
Aşağıya gelince görüşürüz.
Hmm, o zaman aşağı gelmemi istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
Eğlencenin bir dünya formülü var. Bugünkünü birlikte yaratalım. Ve hazırsan seç bakalım. Max, Max, sen de Max'la.
Formülün tamamlanacağı büyük finale kadar birbirinden eğlenceli dört etap. Üretim bandı, mineral havuzu, renkli kayalar ve komplo teorisi. İster şans de, ister tahmin yeteneği. Salla çemberleri, sen seç hangi etapta eğleneceğini. Şimdi bu fabrikada bir kural var. Çok güzel bir kural. Keşke bütün kurallar böyle olsa. Karar sizin, seçim sizin. Yani etabınızı kendiniz belirleyeceksiniz. Hazır mıyız?
Hazırız. Evet.
Aslında seçimi yaparken de bu halkaları atmanız sizi yarışmaya hazırlayacak. Ve becerinizi gösterecek herkese. Şimdi sarı takım başlayalım. Buyurun.
Ve ah, haydi hızlı hızlı. Tempo. Tamam, olacak. Bakalım sen sokabilecek misin halkayı? Getirmenize gerek yok halkaları. Buyurun, devam. Hızlı. Yavaşlık yok bu fabrikada. Yoksa enerji sekteye uğrar. Hız lazım. Evet, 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 evet. Haydi. Tamam, olacak. Bombeli karpuzlama. Bombeli karpuz. Hop. Yarım karpuz oldu bu. Al. Buyur. Devam. Evet. Aslında düz güzel bir atıştı ama biraz daha yavaş atsan girecekti ve... İşte bu. Bravo.
Max, Max, sen de Max'la.
Haydi devam edin. Maviler zaten bu kadar heyecanlı ki yerlerini aldılar bile. Devam. Buyurun.
Keşke yapabilseydim.
Bak.
Ben yapamam.
Evet. Of, çok hızlı oldu. Haydi bakalım. İşte yarım karpuz tekniğiyle atılan... Hop. Oo, ben uzaktan atarım diyorsun yani. Hmm. İstediğiniz yerden atabilirsiniz. Buraya geçmek zorunda, geçmemeniz lazım. İstersen buradan at, ister buradan at, ister buradan at. Gel buradan at. At bakalım. Haydi. Hop, az kaldı. Haydi. Rüzgar çıkıyor sen atarken. Hoppa! İşte kendinden emin bir mucit adayı.
Max, Max, sen de Max'la. Son, iki, üç.
Tahminler? Komplo teorisi mi, mineral havuzu mu, renkli kayalar, tırmanma duvarı mı, yoksa üretim bandı mı? Hangisi? Çabuk.
Üretim bandı.
Bir tahmin yapın.
Öğretim bandı.
Yok mu hiç tahmin?
Ritim andı.
Öğretim bandı.
Ritim andı.
Renkli kayalar. Şu anda öne geçti mavi takım.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya. Max, Max, sen de Max'la.
Sarı takım renkli kayalar ama iki takım birden yarışacak. İkinci var diye.
Dördüncü çok uzun atmıştım ya.
Ne olacak ya? Ne oldu? Hangisi gelecek?
Öğretim bandı.
Hangisiyle yarışmak istiyorsunuz?
Şu havuz var ya ondan.
Açıyorum. Komplo teorisi, kablolar. Fabrikada heyecanlı ve gergin bekleyişler.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir
bir otuz beşle bu etabı kazanıyor. Eğlence üretimimiz başlasın mı?
Evet.
bir, iki, üç Aslan Max yapıyor muyuz?
Evet.
bir, iki, üç Aslan Max!
Hey eğlence mucitleri! Üretim için herkes görev başına. İlk etap başlıyor. Eğlenelim bir dünya. Max, Max, sen de Max'la.
Eğlencenin hayatımıza renk kattığını bilmeyen var mı? Hayır, yok. İşte Aslan Max bu renklerle renkli kayaları oluşturdu. Eğlence tırmanıyor. Kayalarımız çok renkli. Aralarında mineral taşları gizli. Bu mineraller eğlence formülü için Aslan Max'a çok gerekli. En hızlı tırmanan en çok mineral taşını toplar. Takım olarak en çok mineral taşı toplayan final için bir element avantaj yakalar. Eğlenceyi tırmandıracak mıyız?
Evet.
Sizler destekleyecek misiniz arkadaşlarınızı? Evet. Hadi o zaman ayağa alalım ve başlayalım vakit kaybetmeden. Vakit nakittir burada, haydi bakalım.
Sağda.
Evet.
Hadi, hadi.
Haydi, haydi, haydi destekleyin.
Sağ Hadi.
Hızlandırın onları.
Hadi.
Sağ tarafta daha çok var.
Bir adım bir mineral. Bir adım bir mineral. Sarı takım önde. Sarı takım önde. Mavi, sarı takım önde.
Bence sağ taraftan git.
Evet, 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 evet. Haydi, haydi.
Yukarı.
Olmaz.
Yukarı. Hadi.
Eşitsiniz şu anda. Haydi bakalım.
Hadi.
Unutmayın, hız çok önemli. Yılmak yok. Mavi takım boş ver. Yılmak yok. Devam et. Evet, şu anda öne geçti mavi takım. Sarı takım neden durdun? Niye duruyorsun? Hadi devam.
Hadi sağdan git.
Evet, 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 evet.
Sağdan gidersen varırsın.
Mavi ikinci vardiya, ikinci vardiya bitirmek üzere. Çok az kaldı, çok az kaldı.
Hadi. Hadi. Hadi.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
İkinci vardiya önce bastı butona. Avantajlı gibi gözüküyor ama bütün taşların aslında ağırlıkları farklı. Dikkatimizi verelim ve düdüğümüzü çalıp başlayalım. Hazır mısınız?
Hazır. Evet.
Destekleyecek misiniz arkadaşlarınız? Siz?
Evet. Evet.
Ayağa kalkalım o zaman.
Hadi. Hadi.
Tırmandırın eğlenceyi. Haydi.
Sağda, sağda, sağda. Sağda çok var. Sağda.
Yönlendirebilirsiniz. Yönlerini siz belirleyebilirsiniz.
Hadi. Hadi.
Evet, biraz daha hızlı.
Hadi.
Yapabilirsin. Yılmak yok. Devam. Haydi. <laughs>
Hadi.
İşte buna eğlenmek denir. Sarı takım önde. Sarı takım daha önde. Sarı takım çok öne geçti.
Hadi. Hadi.
Taş toplamayı unutuyor ya. Haydi.
Taş topla.
Sarı takım bayağı öne geçti. Taş mı toplamıyorsun? Bu nasıl bir hızdır ya? Topluyor. Evet, bastı. Basmak üzere. Basmak üzere.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün Yeni bir macera, eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Bu kadar sesle renkli kayalardaki hiçbir mineral işe yaramaz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet. Evet.
O zaman haydi. Haydi, haydi böyle destek mi olur? Takımınıza destek yok mu? Oho, keyif çatıyor orada ya.
Hadi, hadi,
Yönlendirin, yönlendirin. Bazı yerlerde daha çok taş var, bazı yerlerde daha az taş var. Eşit gibisiniz. Haydi, eğlenceyi tırmandırıyorsunuz. Ne oluyor? Ne oluyor? Toplamayı mı unuttunuz? Dikkat! Hızlı olan kazanacak gibi duruyor. Devam et. Yılmak yok. Yılma. Durma. Evet, evet. Mavi takım öndesin birazcık daha ama bir kasket farkı. Ya mavi takım öne geçti. Mavi takım öne geçti. Evet. Bir adım bir mineral. Final için avantaj sağlayacaksınız. Haydi. Finale giden yolda avantaj sizi bekliyor. Haydi tırmandırın eğlenceyi. Aa, uzatabilirsin elini. Sarı takım bak, elini uzatabilirsin.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
Birinci vardiya. yüz on.
yüz doksan.
Kaç oldu?
yüz doksan dört.
Yapma ya. Hop.
iki yüz on üç. on iki. on iki. on üç.
Tersten mi okuyorsun yazıları? iki yüz on üç. Birinci vardiya. Heyecan dorukta. yetmiş üç. Kazanan birinci vardiya. Hadi bir tebrik edin arkadaşlarınızı.
Tebrikler.
<laughs> Siz de bir sevinin ya. Bir, iki, üç, Aslan Max!
Tebrikler kazanan vardiya. Finalde avantaj senden yana. Eğlenceye tam gaz devam. Yeni etap, yepyeni bir macera. Max, Max, sen de Max'la.
Fabrikada heyecanlı ve gergin bekleyişler.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya.
bir otuz beşle bu etabı kazanıyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu sesler ne? Bu sesler ne? Bu dumanlar ne? Bu dumanlar ne? Aa, yedi yirmi dört eğlence üreten fabrikada bir hata var, bir sorun var. Ha, işte sorun burada. Kablolar düğüm olmuş, kablolar düğüm olmuş ama sorunu biz çözeriz. Hem de çözerek eğleniriz çünkü ikinci vardiyamız ve birinci vardiyamız burada. Ah, teknik bir sorunla karşı karşıyayız. Sorunu çözüp eğlence üretimini kaldığı yerden makslamalıyız. Kurtar hortumu, her rengi o renkteki tanker girişine tak, çevir vanaları. Birbiriyle koordine olan hızlanır. Sorunu en kısa sürede çözen takım final için bir element avantaj kazanır. Ve mavi takım başladı. İş bölümünü yapmış gibiler. Kabloları Kabloları ayrı ayrı çözmeye özen gösterin.
Yanlış, çok yanlış.
Birbirlerine değmemesi gerekiyor tankere bağlandığı anda.
Bence çok yanlış yapıyorlar. Biz ayrı ayrı yapmayalım.
Evet, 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 evet. Beyaz, olmaz öyle, olmaz. Evet, şimdi bak ayırman lazım ama. Tamam, kelepçeyi unutma. Kelepçeyi unutma.
Yanlış.
Mavinin üzerinden ayırmayı unutma. Bak, mavi kablonun üzerinde beyaz kablo.
Olmadı. Olmadı. Yapmıyor.
Mucit adayı. Ama, ama kabloyu ayırmadın. Bak, değiyor, değmemesi lazım. Evet. Ne oluyor orada? <laughs> Düğümlenmiş, düğümlenmiş, düğümlenmiş. <laughs> Hop, hop, hop. Haydi, çözersiniz siz bu sorunu. Haydi. Bir saniyenin bile önemi var burada gerçekten. Her yerde olduğu gibi, her zaman. Ne oluyor? Onu sayamayız. Olmaz öyle bir şey. Değiyor, baksana daha düğüm çözülmemiş. Ne dedik? Düğümün çözülmesi lazım. Çok yavaşsınız. Bu kadar yavaş olmaz. Haydi. Evet. Aa, sarı, sarı geliyor. Güzel. Ama şu maviyi kurtarmanız lazım.
Birbirimize yardım edeceğiz. Ben yapacağım.
Olmaz, böyle olmaz, böyle olmaz. Kabul edemeyiz. Bak bu maviyi kurtarman lazım. Arkadaşına yardım etmen lazım. Sarı mavinin üstünde. Bırak, beyazı bırak, beyazı bırak. Haydi şu maviyi alın. İş bölümü. Bir dakika yirmi dört saniye. Bu yavaşlıkla bu eğlenceyi üretemeyiz arkadaş. Olmaz böyle şey. Haydi hızlanın. Hızlanın, hızlanın, hızlanın. Tamam, güzel, güzel.
Çok yavaşlar ya.
İkinci var diye birazcık yavaş mı gidiyor, ne oluyor? Haydi, haydi.
Çok yavaş.
Değiyor kablolar, değiyor kablolar, değmeyecek. Tamam, kurtar. Değen kabloları arkadaşınıza yardımcı olun. Haydi. O beyazı tam öbür tarafa atman gerek. Bu beyazı böyle atman gerekiyor. Haydi. Haydi. Arkadaşlar hızlı olun. İki dakika geliyorsunuz. Kaybetmek üzeresiniz. Değmesin o kablo. Değmesin. Değdiği sürece yanmayacak çünkü.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
Evet, göreceğiz bakalım yapmış mısınız iş programınızı? Evet, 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 evet. Yardımcı olabilirsiniz arkadaşlarınıza. Mavi. Ucunu rahat, kablonun ucunun serbest kalması yetmiyor. Hiçbir kabloya değmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın değiyor. Beyaz maviye değiyor. O zaman beyazı kurtaracağız. Belki de kabloların uçlarını önce bırakıp ardından diğer tarafları kurtarmak iyi bir taktik olabilir. Ha? Haydi. Saniyeyle yarışıyorsunuz. Haydi, şu anda kırk saniye oldu bile. Yavaşlamayın. Tamam, beyaz da kurtuldu. Evet, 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 evet. Takabilirsiniz beyazı. Şu maviyi biraz daha öteleyin. Maviyi itin. Hala maviyle beyaz üst üste. Üst üste olmaması gerek. Haydi. Ne oldu? Sarı bir yere uçtu. Ne oluyor? Yavaş mısınız? Hım. Ama pembe beyaza değiyor. Bak. Haydi beyazı da kurtar. At öbür tarafa. Tamam, orası yandı. Gelebilirsin. Devam edebilirsin. Devam. Kurtar kabloyu. Kurtar kabloyu. Ucunu kurtar. Evet, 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 evet. İkinci vardiyanın süresine yaklaşıyorsunuz. Haydi biraz daha hızlı olmanız lazım. O tamam. Evet, kurtulmuş bütün kablolar. Haydi çevirin vanaları.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya. Max, sen de Max'la.
Stüdyoda, fabrikada heyecanlı ve gergin bekleyişler. Dım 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 dım. Ne oluyor ya? Birinci vardiya bir otuz beşle bu etabı kazanıyor. Alkışlayalım arkadaşlarımızı. Haydi. Bir, iki, üç, Aslan Max.
Tebrikler kazanan vardiya. Finalde avantaj senden yana. Hazırsanız eğlenceyi maxlayalım. Final zamanı. Max, Max, sen de Max'la.
Hızlı ol. Evet.
Son, iki, üç. Yaz nerede biz orada. Her gün yeni bir macera. Eğlenelim bir dünya.
Daha bir şey bitmiş değil. Yetişebilirsiniz. Hala şansınız var. Ve sonunda final etabındayız. Final etabına gelmek bile çok güzel bir başarı. Eğlendik mi?
Eğlenceyi maxlamaya çok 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 az kaldı şimdi. Mucizevi birleştiricinin yanındayız. Burada altı element birleşiyor ve gizli formül ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi Aslan Max çok önem veriyor buranın korunmasına ve güvenlik şeritleriyle korunmuş durumda. Şimdi siz iki etabı da birincilikle bitirdiğiniz için size iki tane element hediye ediyorum. Bu ne demek oluyor? Yani siz dört taneyle yarışacaksınız, siz altı taneyle. Biraz daha hızlı olmanız gerekecek. Bunu yapabilecek misiniz?
Vallahi yapacağız.
Tamam, yapacak gibisiniz. O zaman bu iki elementi önce ben karıştırıyorum. Evet. Etkilendiniz değil mi? O zaman devam ediyoruz. Hadi final etabı başlasın, yerlerimizi alalım. Gizli formülü üretmek için son kez görev başına. Birleştiricimiz mucizevi. Kazanmak için hız, dikkat ve akrobasi bir arada gerekli. Değmeden geç güvenlik engellerini mucizevi birleştiricide karıştır. Altı elementi. Formülü en kısa sürede tamamlayan kazanır. Eğlence tüm dünyaya fabrikamızdan yayılır. <laughs> Haydi değmeyin güvenlik şeritlerine, yoksa üç saniye beklersin. Sarı takım bekle. Bak değdin, bekle. Bir, iki, üç, devam et. Değme, değme. Evet, evet, mavi takım hızlı gitti.
Hadi.
Mavi takım hızlı gitti. Evet, ancak hızlı giderek bu fark kapatabilirsiniz. Çünkü sizde altı element var, sizde dört element var. Tamam, sarı da geldi. Hadi mavi. Sarı bekle. Bir, iki, daha devam. Hadi mavi, mavi, hadi biraz daha hızlı dökmen lazım. Hazır oraya hızlı gitmişken bu avantajı devam ettir. Hadi koş, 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 koş. Devam, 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 devam. Haydi, haydi mavi, neden bekliyorsun? Haydi. Kaptırdın avantajı.
Ben buradayım.
Hop, mavi değdi. İkiniz de değdiniz. Bir, iki, üç, devam. Sarı gene değdin, devam etme. Bir, iki, üç, mavi öne geçti. Devam edebilirsin sarı. Haydi, haydi, haydi. Mavi değdin. Bir, iki, üç, sarı devam et. Haydi.
Hadi hadi Duru, hadi.
Ha, alt geçit buldu. Hop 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 hop. Mavi değdin, bekle. Hop, sarı devam ediyor. Mavi şimdi devam edebilirsin tekrar. Değmeden, evet. Haydi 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 haydi. Sarı zaten avantajlıydı. Sarı tekrar avantajlı duruma geçti. Haydi. Daha dört elementiniz var. Devam et. Değdin.
Üç eleman.
Hop. Devam et sarı takım. Sarı sen devam et. Tamam. Mavi şimdi devam edebilirsin. Haydi.
Neydi? Neydi ama?
Tamam, bekle sarı öyle. Hop. Devam et mavi. Devam et. Ah Dur. Dur. Her yere değdin. Bütün güvenlik şeridine değdin. Sarı sen devam et. Haydi.
Başlayayım.
Tamam.
Tamam, devam et mavi. Yavaş yavaş.
Hadi.
Yavaş yavaş. Ne yapıyorsun? <laughs> Değiyorsun. Haydi devam et.
Başlayayım.
Evet, devam et. Minik minik. Hızlı ol. Evet. Tamam. Tamam, o son değmeyi saymıyorum. Haydi. Hadi mavi. Sarı takım önde. Birinci vardiya önde. Pop, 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 pop. Haydi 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 haydi. Vakit kaybetmek yok. Birbirinizi beklemenize gerek yok. Haydi, ilk gelen devam eder. Hadi. Daha.
Hadi.
Mavi takım. Sarı bekle, sarı bekle, sarı takım bekle.
Tamamen dört.
Bir, iki, üç, devam et. Hadi mavi takım. Daha bir şey bitmiş değil. Yetişebilirsiniz. Hala şansınız var. Hatta şu anda o şansı yakalamak üzeresiniz. Ama değmeden güvenlik şeridine. Evet değdin, ne yazık ki bekleyeceksin. Bir, iki, üç. Hadi devam, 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 devam. Yoksa sarı takım birinci var diye bitirdi mi? Küçük dokunuşları göz ardı etmiş olsam bile ne yazık ki mavi takım
Kaybettim.
kazanan birinci vardiya. Bir, iki, üç, Aslan Max! İki vardiyanın üstün çabalarıyla altı element mucizevi birleştiricide karıştı. Baş mucit Aslan Max formüle gizli dokunuşunu yaptı. Ve görev bugün de başarıyla tamamlandı. Şimdi herkes bizimle birlikte maxlasın, eğlencemiz tüm dünyaya yayılsın.
Bir dünya eğlence ürettiğimize göre herkes kazandı. Hepimiz biriz, eğlence mucitleriyiz. Max, Max, sen de Max'la.
Fabrikamıza tüm dünyada mektuplar geliyor. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Eğlence hız kesmeden devam ediyormuş. Neden? Sizin sayenizde birinci ve ikinci vardiya müthiş bir iş çıkarttılar bugün. Öncelikle bugünü bir alkışlayalım. Haydi. Ödül törenimize hoş geldiniz. Kazanan takım, sarı takım, birinci vardiya. Madalyalarınızı takıyorum. Ve sırada sizler artık birer mucit adayı değilsiniz. Sizler birer mucitsiniz ve bu sertifika ile Mucitler Kulübü'nün birer üyesisiniz. Aslan Max'ın bana verdiği yetkiye dayanarak bu sese bayılıyorum. Sizleri birer mucit ilan ediyorum.
Paydos! Mesai şimdilik biter. Hey eğlence mucitleri! Her yeni gün yeni bir macera. Bir dünya eğlenmek için tekrar görüşeceğiz. Max, Max, sen de Max'la.
Dön bak koca bir dünya seni beklerken, yorulma düşlerinin peşinden gitmekten. Umuda şans ver, yarına şans ver, mutluluk bekliyor yolun sonunda. Durma, haydi durma, katıl bize, yerin hazır aramızda. Son iki, üç. Yaz nerede biz orada, her gün yeni bir macera, eğlenelim bir dünya. Max, Max, Maximo'da. Hayalimizde yok sınır, keyfimiz tıkır tıkır, eğleniriz bir dünya. Max, Max, Maximo'da. Karar senin, seç, harekete geç, mutluluk bekliyor yolun sonunda. Durma, haydi durma, katıl bize, yerin hazır aramızda. Son iki, üç. Yaz nerede biz orada, her gün yeni bir macera, eğlenelim bir dünya. Max, Max, Maximo'da. Hayalimizde yok sınır, keyfimiz tıkır tıkır, eğleniriz bir dünya. Max, Max, Maximo'da.
Eğlenceyi maksadık bugün de. Her gün yeni bir macera, unutmayın ve aramıza katılın. Max, Max, sen de Max'la.